Son zamanlarda en çok aldığımız sorulardan bir tanesi Green Card'ların seyahat, yurt dışı seyahat etmelerinde herhangi bir problem var mı yok mu? Havaalanlarında, sınır güvenliklerinde Green Card'lar ülkeye geri girerken inanılmaz zorlukların çıkarıldığını, çok detaylı soruların sorulduğunu ve havaalanlarında ve sınır güvenliklerinde insanlar Amerika'ya geri geldiklerinde Green Card'ların daha fazla sorulara maruz kaldığını, hatta Green Card'larını iade etmeleri istendiği şeklinde haberler duyduk. Son uygulamalara baktığımızda eğer Green Card'lı bir kişi Green Card'ını ihlal etmişse, yani bu ne demek? Teknik olarak Green Card'ının şartlarını yerine getirmemişse, Amerika'da bir suça bulaşmışsa, vergi borcu ödememişse ya da Amerika'da bir sorunu varsa ya da Amerika dışında çok fazla kaldıysa, örneğin altı aydan fazla kaldıysa ekstra sorulara maruz kaldığını, bir seneden fazla kaldıysa herhangi bir mazeretin kabul edilmeksizin Green Card'ların iptal edildiğini ya da iade etmeleri için zorlandığını duyuyoruz. Bu nedenle eğer siz de Amerika dışında fazla vakit geçirmeyi planlıyorsanız kesinlikle Re-Entry Permit'e başvurmanızı tavsiye ederim. Re-Entry Permit iki yıl boyunca verilen bir evraktır. Geri iki yıl boyunca Amerika dışında vakit geçirebilir ama Amerika'daki Green Card'ınızı koruma imkanı veriyor. Onun dışında Amerika'da yaşadığınız, Amerika'da ikametgahınızın devam ettiği, Amerika'daki hayatınızın devam ettiğine ilişkin evrakları yanınızda bulundurabilirsiniz. Örneğin, örneğin banka hesabı, tax return'ler, fatura dediğimiz utility bills, kira sözleşmesi gibi evraklar, Amerika'da hayatınızın devam ettiğini gösteren evrakları yanınızda bulundurmada fayda var. Eğer sınır güvenliklerinde ya da havaalanlarında Green Card'ınızın iade edilmesi ya da iptal edilmesi hakkında bir baskıya maruz kalıyorsanız kesinlikle dört yüz yedi dediğimiz Abandonment of Permanent Residence formu, onu kesinlikle imzalamayın. Mahkemeye sevk edilmeyi isteyin gerekirse ama o formu imzaladığınızda Green Card'ınız iptal olur. O formun aksine kapıdaki memura Amerika'daki hayatınızın devam ettiğini, Amerika'da yaşama isteğinizin de devam ettiğini söyleyebilir ve Green Card'ınızı tutmak istediğinizi belirtebilirsiniz.